Merhaba, ben Melike, dekorasyon editörüyüm. Aynı zamanda e, Jülde markasının kurucusuyum.
Merhaba, ben Faraz Malik, inşaat mühendisiyim.
Biz ikimiz de çok yoğun çalışıyoruz ve evin temizliği için bir yardıma ihtiyaç duyuyorduk düzenli olarak. Bu noktada da Viomi V beş ile tanıştık. Bizim işimizi epey kolaylaştıran bir ürün oldu. Dilerseniz incelemeye başlayalım. Robot ve tüm parçaları bu kutunun içinde geliyor. İçerisinde bir paspas tutucu ve onun paspası var. Yan fırçası var. Robotumuz, şarj standı, şarj ünitesi ve adaptörü.
Şarj ünitesi.
Bir de kullanım kılavuzu ve hızlı yönergeler içeren bir bilgilendirme kartı var. Hemen kurulumu yapıp nasıl çalıştığını ve bize nasıl yardımcı olduğunu sizlere göstermek istiyorum. Tüm parçaları çıkardık. Ürün monte bir şekilde geliyor. Altında kalın, uzun, ultra uzun hatta bir fırçası var. Hemen arkasında toz ve su haznesi var. Bu ürün süpürme ve paspası aynı anda yapabilen bir ürün. Tek demonte olarak çıkan yan fırçayı robotumuza iliştiriyoruz.
Robotun arkasından çıkarılan haznesi bu şekilde. Burada bir toz haznesi var gördüğünüz üzere. Burada da e, su haznesinin girişi var. Burada su konurken sadece çeşme suyu konması tavsiye edilmekte. Deterjanlı veya sıcak su kesinlikle konmamalı, makineye zarar vermemesi için. Onun haricinde burada fırçası var. E, ve bu fırçasının arkasında da bir minik bir bıçak var. İşte belli bir kullanımdan sonra bu toz haznesi dolacak. Siz bunu daha sonra bir çöp poşetine boşalttığınızda HEPA filtresini de böyle temizleyebilirsiniz. Böylece daha sağlıklı bir vakum olur. Onun haricinde makinenin altında bulunan fırçaları temizliği için de bu fırçanın arkasındaki bıçağı kullanarak böyle temizleyebilirsiniz. Böylece burada takılan herhangi bir saç, iplik vesaireyi bunun arkasındaki bıçak yardımıyla kolayca alabiliyorsunuz. Bu bıçağı da tekrardan buraya takmayı unutmayalım ki kaybolmasın. Daha sonra da makinenin arkasına şu şekilde çok basit bir el hareketiyle takıyorsunuz. Bir de en önemli ünitelerden biri de şarj ünitesi. Bu şarj ünitesini işte evinizin boş bir kısmına koyduğunuzda sağında solunda en az yarım metre kadar bir mesafe olması gerekiyor.
elli santim.
elli santim ki makine yuvasına dönerken sağda soldaki engellerden ötürü takılmasın.
Şarj ünitesinin altındaki kapağı kaldırarak bu kablonun giriş soketini bulabilirsiniz. Bunu bu şekilde taktıktan sonra tekrardan bu kapağı kapatın. Ve aslında şu an makineyi bir şarja koyduktan sonra kullanımı için telefon üzerinden kuruluma başlamak gerekiyor.
Hadi başlayalım. Robotu açmak için üç saniye boyunca açma kapama tuşuna basılı tutuyoruz. Açılıyor. Şarj standının duvara bitişik olması önemli ve elli santim sağından elli santim solundan boşluklar bırakılması önemli. Aynı zamanda bir buçuk metre önünde boşluk olması gerekiyor. Kuruluma başlamak için Mi Home uygulamasını telefonumuza yüklememiz gerekiyor. App Store ya da Google Store'dan Mi Home yazarak bulabiliriz ya da kullanma kılavuzundaki kodu okutabiliriz. Uygulamayı indirdikten sonra zaten yönergeleri takip ederek kolayca kurulum sağlayabiliyorsunuz. Üzerindeki tuşların ikisini aynı anda üç saniye boyunca basılı tuttuktan sonra ağ bağlantısı başlıyor. Sizin kendi evinizin ağının şifresini istediği bir ekran çıkıyor. O ekrana şifreye girdikten sonra Viomi V beşin ağına bağlanmanız gerekiyor. Bağlantıyı da sağladıktan sonra ürün haritalamaya hazır.
Uygulamamızı kurduktan sonra ilk çalıştırdığımızda evin haritalandırmasını yapmakta cihaz. Şimdi bir makineyi başlatalım.
Alanı temizleme başlatılıyor.
Bir kez bütün evi, bütün odaları temizledikten sonra harita çıkıyor. Bu haritada otomatikman evi odalara ayırıyor. Gördüğünüz gibi oda bir, oda iki, oda üç, oda dört diye ayırmakta. İsterseniz daha sonra bütün evi temizlemek yerine oda oda temizletebiliyoruz. Burada mesela bir odaya tıklayarak ondan sonra odanın üzerine böyle tıklayarak oda temizliği yapılabiliyor. Veya buradan bütün odalar seçtiğinizde tekrar bütün odaları yapabilir. Veya buradan alanları seçin dediğinizde de alan süpürme tıklayarak şurada gördüğünüz üzere bir kare bir alan var ve bunu büyütüp küçültebiliyorsunuz. Böylece yani evde yanlışlıkla yere döktüğünüz bir şey varsa ve onun farklı yerlere robotun da sadece oraya gitmesini istiyorsanız buradan alanı belirleyip başla dediğiniz zaman sadece alana gitmekte. Daha sonra burada dört tane mod bulunmakta. Sessiz, standart, orta ve güçlü olarak. En güçlü modda en yüksek çekim gücü olan iki bin yedi yüz P A'da makine çalışmakta. Bununla birlikte paspas özelliğini devreye sokmak için buna tıkladıktan sonra aşağıda paspasın da seviye bir, seviye iki, seviye üçü var.
Bunun da e, seviye biri ve seviye üçü arasındaki fark e, daha fazla su kullanması. Dilerseniz de sadece paspas moduyla hiç emiş gücünü, hiç emişi çalıştırmadan sadece ayarladığınız yerde ıslatarak ve silerek gezmekte. Mesela evinizde illaki zamanla bazı değişiklikler yapabiliyorsunuz. Mobilyaların yerini değiştirebiliyorsunuz. Bunu Viomi Robot otomatikman algılıyor zaten çalışırken. Ama biraz daha verimliliği artırabilmek için sınırlar boyunca süpür seçeneğini seçerseniz odanın sınırlarını tekrar belirlemekte ve bu da oldukça faydalı bir seçenek burada. Aynı zamanda geçmiş süpürme kayıtlarınızda son otuz gün içindekileri böyle görebiliyorsunuz. Kaç metrekare, kaç dakika olmuş, işte hangi alanı süpürmüş böyle görebiliyorsunuz. Bu da istatistik sevenler için güzel bir özellik. Onun haricinde süpürme görevi verebiliyorsunuz. İşte günün şu saatinde, şu özellikte şu odayı veya bütün evi süpürebilsin diye ayar yapabiliyorsunuz. Bu da çok kullanışlı. Rahatsız etmenin opsiyonu da var. Bu sayede belli rahatsız etmeyi seçtiğiniz zaman hani otomatik olarak çalışmayı durduruyor. Halı basınçlandırma özelliği var. Anladığımız kadarıyla halının üstünden geçerken emiş gücünün özelliğini arttırmakta. Ses paketinde neredeyse dünyadaki bütün diller var ve burada Türkçe de var. Bu sayede robot Türkçe konuşabiliyor.
Su haznesi içeren ikisi bir arada toz haznesi çıkarıldı. Hazneyi yıkamayın veya suya sokmayın.
Sarf malzemeleri, yani yan fırça, ana fırça, toz kutusu ve paspasın da siz burada kullanım miktarını görebiliyorsunuz. Bunu şöyle yapmışlar. Kullanım saatine göre bir ömür var. yüz seksen saat yazmakta ve geriye mesela burada yüz yetmiş yedi saat kalmış. yüzde doksan sekizi kalmakta. Bu belli bir kritik seviyenin altına indiğinde size uyarı verip hani fırçayı değiştirmenizi önermekte. Kutudan bu sarf malzemelerden sadece birer adet çıkmakta ve değiştirme zamanı geldiğinde müşteri iletişim merkezini arayarak yeni sarf malzemelerin siparişini geçebilirsiniz. Onun haricinde evde, eviniz çok büyükse ve robotun nerede olduğunu bulamıyorsanız burada robotu arama tuşu var
Buradayım.
ve robot buradayım diyor. Bunu birkaç kez tekrarlayarak robotu bulabilirsiniz.
Buradayım.
Uzaktan kumanda özelliği de var. Yani böyle sağ sol özellikle hareket ettirebiliyorsunuz robotu. Böyle ileri geri yaptırabiliyorsunuz.
Onun haricinde burada ek ayarlar da var menüde. İşte cihaz güncelleştirmeleri önemli bir şey olabilir. Bir sürüm iyileştirmesi varsa. Ek ayarlarda da işte ağ bilgileri var. Ağ bilgileri üzerinde robotun hangi internet ağına bağlı olduğunu e, görebiliyorsunuz. Konum yönetimi ile ilgili daha detaylı şeyler de var. Hani hangi eve bağlı cihaz. Mesela arkadaşınızın evine e, götürdünüz. Orada da bu cihazı konum yönetiminden ayarlayarak kullanabilirsiniz. Bu arada cihaz beş farklı evin haritasını hafızasında tutabiliyor.
Ekstra uzun ana ve yan fırçaları, yüksek emiş gücü ile Viomi V beş evinizi hem süpürür hem siler.
Paspas takılı.
Ayrıca yan fırçası sayesinde köşelerdeki, duvar diplerindeki tozlardan ve kirlerden eser kalmıyor. Viomi V beş tam bir fiyat performans ürünü. Süpürme ve silme modlarını bir arada kullanabileceğiniz Viomi V beş full şarj ile iki yüz metrekare alan temizliği sağlıyor. Tüm soru, öneri ve görüşleriniz için müşteri iletişim merkezini arayabilirsiniz. E, telefon numarası sıfır sekiz yüz elli sekiz yüz seksen altı seksen seksen.